Çok teşekkür ederiz. Kıymetli alkışlarınız Sayın Deniz Duraklı Sezer ve Sayın Yaren Balcı için. Nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Rakibiniz sessiz ve derinden ilerleyecek.
Evet, evet.
Çok net bir şekilde anlaşıldı. Siz kalabalık geldiniz zaten.
Evet.
Kitle emrinize amade. Güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Umarım.
Başlamadan önce de sizi şöyle biraz izleyenlerimize tanıtmak istiyoruz. Hatta bu işi siz yapın ne olur.
Ee, merhaba, ben Deniz Duraklı Sezer, elli altı yaşındayım.
Maşallah.
Ee, emekli bir edebiyat öğretmeniyim. Ee, şu anda kedim, e, eşim ve e, çocuğumla, oğlumla harika e, bir e, birliktelik yaşıyoruz.
Ne güzel, ne güzel efendim.
Ee, yarışmanızı başından beri izliyoruz, sizi başından beri tanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, dolayısıyla biraz oynamaya, hatta biraz eğlenmeye geldik.
En güzelini yapmışsınız. Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
İlgi gösterdiğiniz için öğrendiğim kadarıyla <clears throat> oğlunuz beyefendi biraz sizi bu tarafa doğru ittirmiş, öyle mi?
Evet, evet, onun teşvikiyle. Ee, yoksa gerçekten ben yarışmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Ee, herkesin bilgisi kendine diyorum. O bilgiyi yarıştırmak da çok hoşuma gitmiyor.
Elbette.
Ama bunun bir oyun olduğunu düşünerek buradayım. Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, harika kurguluyorsunuz. Her akşam e, yani kelimeleri de çok sevdiğimiz için biz ailece her akşam sizi böyle oyunla e, izliyoruz.
Sağ olun efendim. Gözünüzün güzel. Çok çok teşekkür ederim.
Gecemizin oyunusunuz siz.
Çok teşekkür ederim. Bir de menbaında tadayım dediniz.
Evet.
Beni çok mutlu ettiniz. Lütfen siz de beni biraz över misiniz? <laughs> Şaka yapıyorum elbette. Çok çok teşekkür ederim. Çok değerli şeyler söylediniz öğretmenim.
Rica ederim. Rica ederim.
Böyle kalabalık gelmiş olmanız da çok mutlu etti beni, açıkça söyleyeyim.
Evet.
Şakasını yaptık işte, tanışma faslında bize kendiyle ilgili şeyler yazıp göndermişti Deniz Hanım. Orada demiştik işte harika bir oğlum, hanımefendi bir kedim, Ponçik'ti değil mi ismi?
ederim. Ne kadar güzel.
Bir de şair bir eşim var. Niye eşinizi en sona koydunuz diye biraz şakalaşmıştık ama şu anda fark ediyorum ki e, kedinizin ismini öğrenmişim, beyefendinin <laughs> ismini sormayı unutmuşum.
Ha, <laughs> Mustafa.
Mustafa Bey de bizimle birlikte.
Evet. Oğlum Demir.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olsunlar, zaferi paylaşacaklar ama sonuçtan bağımsız eğlenmek için buradayız.
Buradalar. Bakalım. Tabii ki tamamen eğlence.
Lazım olan da odur zaten. Bu bilmem sizi biraz rahatlattım hanımefendi, Yaren Hanımcığım.
Yani evet birazcık ama edebiyat öğretmeni emeklisi olduğunu sanırım.
<laughs> Hiç inanasınız gelmedi. Hı hı.
Evet, evet.
O birazcık korkuttu gözümü ama bakalım.
Yok, hayır hiç.
Ama siz de kendinizi anlatırken çok güzel bir şey söylemiştiniz.
Şans biraz da.
Yani hani Öztürkçe kelimeler, bazen Arapça ve Farsça kökenli olan kelimeleri bile hafızamın bir kenarında tuttuğumu hissediyorum.
Evet.
Lazım olduğunda tekrar ağzımdan dökülebiliyorlar demiştiniz.
Evet.
Bunu mesela itiraf eden de çok azdır. Açıkça söyleyeyim. Güzel de bir yetenek. Bence faydasını göreceksiniz hanımefendi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok şeyler de yapıyormuşsunuz anladığımız kadarıyla. Şöyle biraz anlatır mısınız onları izleyenlere?
Tabii. Ee, ben Yaren Balcı. Ee, çizerim ve grafik tasarımcıyım. Ee, aynı zamanda öğrenciyim. Ee, endüstriyel tasarım okuyorum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
E, onun dışında sanatla ilgileniyorum genel olarak, müzikle de ilgileniyorum. E, yarışmayı takip ediyorum başladığı günden beri e, ve çok seviyorum kelime oyunu, kelimelerle ilgili her şeyi.
Çok teşekkür ederiz.
E, o şekilde şu anda ben de eğlenmek için buradayım.
Başlayacağız ve devam edecek. Sonucunda bu karşılaşmanın kazananı adaşınız Deniz Hanım'la karşı karşıya gelecek efendim.
Doğru.
Fark etmişsinizdir.
Evet.
Ee, ne yazık ki Halil Bey arzu ettiğine ulaşamadığı için Deniz Hanım böyle bir yürüyüş yapar gibi ilk bölümü kazandı.
Olsun. Doğru.
İkinci bölümde onu biraz zorlayalım, olur mu? Peki başlayalım mı şimdi oyunumuza?
Başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle bir harf tablosunu gözünüzün önüne sereyim. A harfi kendini gösterdi efendim. yirmi dört tane var ondan. Hemen zarını da görelim. Çünkü içindeki altı sorudan hangisine ulaşacağız zar belirliyor. Yaren Hanım'dan rica edeyim. A için ilk zarı o sallasın döndürsün. Efendim temiz başladık.
Evet.
Evet. Bir puanlık bir soru. Bakalım nasıl olmuş. Neşeli, komik sözlerinin zıt anlamlısıdır. A, A.
Ağırbaşlı.
Basmadınız bir daha. Hop.
Ağırbaşlı.
Ağır başlı olabilir. Ama biz öyle düşünmedik efendim. Mesela komik bir film veyahut da acıklı bir film.
Acıklı.
Yerleşti yerine ilk puan. Bakalım B harfinde neler var. Bu sefer ben döndürüyorum. Dön bebeğim. üç puan mı? Nasıl sormuşuz? Orijin anlamı sabit çubuk. Bu bir spor aletidir efendim. B.
Ah.
Sabit çubuk. İnsana kendi ağırlığıyla antrenman yapma şansı tanır.
Barfix.
Barfix. Dört yaptılar kasayı. Çok erken daha, çok erken daha.
Evet.
Siz rahat edin. Ben C harfi için Deniz Hanım'dan yardım talep edeceğim. Buyursunlar efendim. C harfiyle başlayan bir cevap ve ikinizden birine dört puan birden kazandıracak. Nasıl sorulmuş? Eşeysel ayrım gözeten seksist C. Hop hop burası bastı.
Cinsiyetçi.
İki tarafta bastı ama Deniz Hanım ulaştı o dört puana. sekiz yaptı peteğini. Bakalım ona da ulaşacaklar mı Ç harfiyle birlikte? Zar gelsin. Önce hesabını yapmak için zarı bir döndürelim. üç çok güzel. on bir olur. Tabii ki Yaren Hanım kapmazsa o üç puanı. Sorusu nasıl bir soruymuş? Diyor ki argoda taklit, sahte, çe, çe, çe. Buyurun.
Çakma.
Çakma. on bir. Tamam. Evet. Yeteri kadar rahatladılar. Biz de efendim eteğimizdeki çakılları düştük, saframızı attık. Bundan sonra ilerleme zamanıdır. D harfi sizin harfiniz olacak. Buyurun. Her ne kadar Deniz Hanım'ın isminin baş harfi de olsa <laughs> bakın altıyı yakaladınız. Şimdi soruda da aynı başarıyı gösterirseniz her şey yerli yerine oturur. Nasıl sorulmuş? Eski bir kelime. Yakalama, tutma, ele geçirme. Farsça kökenlidir D. Hoppa.
Derdest etme.
Hanımefendi tebrik ederim.
Belki böyle dağarcığın içerisinden tutup çıkartırdık ama çok hızlı Deniz Hanım, değil mi?
Evet.
on yedi yapmışlar efendim, müsaade etmeyin böyle ilerlemesine. Gelsin yeni soru. Bastım döndürdüm. üç puan mı? Hemen okurum. Diyor ki neşeli ve hoşça vakit geçirmek için sürdürülen hemen her şey. E. Hoppa.
Eğlence.
İşte bundan bahsediyorum. Çok güzel. Varsayın ki size ilk e, altı soruyu sormadık. İlk beş soruyu sormadık. Değil mi? E harfiyle başladık.
Evet.
Buyurun F harfiyle. Dönüyor. Bakalım yüzünüzü güldürecek mi? üç puan diyor. Hemen okurum. Buzlu veya dondurulmuş halde sunulan içecektir. F, F, F. Burası bastı.
Fondü?
Fondü.
O değil.
Değil fondü. Hop.
Frappe.
Frappe. üç puan değerinde.
Gençler biliyor bu işleri.
Oo, frappenin içine doğdu onlar. Ondan dolayı efendim biz sonradan entegre olmaya çalıştık.
Doğru, doğru, doğru. Biz fondücüyüz.
Fondü. <laughs> Buyurun G harfine efendim. Zarını görelim, döndürelim. Bakınız dört puanda durdu. Nasıl sorulmuş? Dıştan bakınca ortada meydanda bu anlamda bir zarf. Ne? Ay ay ne neyesi? G. Hop hop hop.
Ee, görüldüğü üzere
Ah çok güzel, çok güzel. Görüldüğü üzere dediler. Ama değil, aradığımız değil. Buyurun, buyurun Deniz Hanım.
Görünen.
Görünen dediler. Bakın bu nasıl bir şey? Hani haliyle sorusu vardı Deniz Hanım'ın bildiği veyahut da oracıkta vardı. Onun gibi bir şey. Aldığı ekler doğrultusunda anlamı çok değişmese de yapısı değişiyor. O yüzden şu dördü üçe indirdim. Bir harf sayısını görelim diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz harften oluşuyormuş. Dıştan bakınca ortada meydanda. Nerede seninki? Ortada yok. Meydanda yok. Bakıyorum ama G nokta nokta yok. Çıkmaz mı? Neredeyse doğru cevabı verdiniz. Her ikiniz de. Her ikiniz de neredeyse doğru cevabı verdiniz fakat eklerde bir sıkıntı var. Onun çözümü de bende mevcut ama üçü ikiye indireceğim o zaman.
Ay.
Ahir ömrümde ile kafiyelidir. Hoppa, burası görünür de dediler.
görünürde.
Kasada sekiz oldu. Biraz uğraştırdı değil mi?
Evet.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla bu bolca ek almış cevaplar insanı biraz uğraştırıyor. H harfi uğraştırmasın da şu sekizi onun üzerine çıkartalım artık Yaren Hanım. Buyurun bakalım. Zarı döndürdüm. Sizlere beş puan değerinde şöyle bir soru okuyorum. Üzerinde püreyle birlikte fırınlanan köftedir. H. Nokta nokta köfte diye de geçer tek başına bu. Hoppa.
Sallamak istiyorum ama Hasan Paşa.
Hasan Paşa.
Aa,
Aa.
Doğru diyenler var. on üçe on yedi oldu. Bakın nasıl başlamıştık, nasıl devam ediyor. Güzel toparladık. Artık yeter Deniz Hanım.
Evet, tamam.
Fark ettim, morali bozulmasın diye biraz avans verdiniz.
Evet, evet.
Bundan sonra <laughs> bildiğiniz gibi devam edin. I mıdır, İ midir? Önce onu öğreneceğiz.
Bakalım ne?
Döndü dolaştı, dört puanlık soruda durdu. Hemen okuyalım. I ile başlıyor. Bestekar Buhurizade Mustafa Efendi. I, I.
Itri.
Itridir kendileri. Buyurun. Buhur da oradan geliyormuş efendim. Yani buhur, ıtırlı bitkilerden buhur yapıyormuş kendileri.
Baharat.
Evet, o yüzden ıtri ismi de oradan geliyor.
Baharatçı.
Buyurun K harfine. Ben de kime anlatıyorum değil mi? <laughs> Tövbe yarabbim, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun bakalım. Dönüyor dolaşıyor, kaç puanda duruyor? üç. Nasıl sorulmuş? Demişiz ki ağırlığı artmadan hacimce büyümek. K. Hoppa.
Kabarmak.
Hocam çok iyisiniz. Bırakırsak alıp başını gidiyor.
Evet.
Gördük çok net bir şekilde. Tam ortasına ulaş, ulaştıracak bizi o L harfi. Hadi sizin olsun. Ben döndürürüm zarı, merak etmeyin. Dön bebeğim. dört puan mı? Hadi bakalım, yüzümüzü de güldürürse ne tatlı ona. Gelsin. Çift taraflı dedikodu yapmak. L, L, L. Burası bastı.
Laf taşımak.
Laf taşımak cevabıyla kasayı yirmi sekize ulaştırdı. Biraz ara açıldı gibi ha. Tam da toparlamışken. Geçiyorum M harfine bakalım. Zarını döndürüyorum. Huzurlarınıza yine dört puanlık bir soru geliyor. Şöyle bir bakayım. Çok güzel. Biraz önce de bu tarz bir soruda çok hızlı hareket ettiniz eğlencede. Zaten her şey onunla birlikte başlamıştı. Tam o eğlence cevabının sorusuna benzer bir soru. Buyursunlar. Eğitim ve deneyimle edinilen, hayatını kazanmak için sürdürülen beceridir. M. Hop.
Meslek.
Bunları seviyor.
Evet.
Bunları çok net cevaplıyor Yaren Hanım. Tamam. on yedi oldu kasa. Yüzler biraz gülmeye başladı. Bakalım N harfinde de buna benzer sorular var mıymış? Dön bebeğim. Tatlı bir soru mu? dört puan değerinde. Hmm, o arzu ettikleriniz gibi değil. Batı kökenli bir kelime öncelikle aradığımız cevap şöyle de sorulmuş. Denmiş ki alt deride veya deri altında bulunan sınırlı yuvarlak doku bozukluğu. Ne? Ne? Deniz Hanım.
Nodül.
Nodül kesinlikle Deniz Hanım. Kasanız artık otuz iki efendim.
Ne kadar soğukkanlı. Soğukkanlı kötü bir kelime.
Evet.
Ne kadar serin kanlı ilerliyorsunuz maşallah. Hiç heyecanlandıramadım sizi. Ben mesela O mu Ö mü diye bile heyecanlanıyorum.
Yok.
Gelsin zarım.
Bence Ö.
Ö mü dersiniz? Dur bakalım. Ö çıkarsa sizindir. Altı. O efendim. Şöyle sorulmuş. Fırsat anlamında Fransızca kökenli bir söz. O, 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 o. Burası bastı ve diyor ki.
Fransızca bir fırsat.
Fransızca kökenli fırsat. O bir. O iki. Kesinlikle biliyorsunuz.
Opportunity diyeceğim geliyor ama. <laughs>
Opportunity mi? Yok değil. O galiba plaza Türkçesi doğrultusunda İngilizceden girdi.
Evet. Fırsat.
Kelepir yani fırsat kaçmaz. Böyle bir hop okazyon efendim, okazyon.
Okazyon.
otuz sekiz yaptılar, on yedide kaldık. Evet. P harfi var, R harfi var. Sonrasında hadise çok daha şiddetli hale gelecek. Hazırlığınızı yapın. Hadi bu zarda sizin olsun. Yaren Hanım döndürdü. Bakın bize üç puanlık bir soru denk geldi. Nasıl sormuşuz? Sokak jargonundan. Sokak jargonunda kesintisiz olarak süren, sürekli, devamlı. P. Hop.
Ee,
Ne geldi ki aklınıza?
gelip kaçıyor böyle.
Gelip kaçtı.
Düşüneyim.
O zaman P bir. P iki. P üç. Olmadı.
Olmadı.
Sürekli yemek yiyorsun. Sen de sürekli yalan söylüyor. Sen de P nokta nokta buyurun.
Patır patır.
Patır patır.
Patır kütür.
Patır kütür.
Patır kütür.
Bence öyle sesi tanımlayan sözlerden biri değil.
Anladım.
Evet değilmiş. Bir bakalım üçü indirelim ikiye. O oldukça kısa olduğunu bir görelim. Sürekli. Bu aralar öyle kastırmış sokak jargonunda. P nokta nokta ders çalışıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Buyurun.
Paso.
Paso. kırk mı yazıyor orada? Can sıkıyor ama toparlanmayacak şey değil. Hele ki bu noktadan dönerse bu iş çok doyurucu olur efendim. Vallahi konuşurlar.
<laughs> Benim için de konuşurlar.
Buyurun bakalım. <laughs> Büyük şanssızlık diye konuşurlar efendim.
<laughs> Onun için. Evet.
Yani şu noktada kırkı bulmak çünkü önemli bir hadise.
Evet. Peki.
Altı çizilebilecek bir hadise. E tepe taklak da gidebilir tabii ki burada.
E tabii hayat.
Göreceğiz. R harfinin peşindeyiz. Zarımızı döndürdük. dört puanmış. Nasıl sorulmuş? Alacaklıya emanet bırakılan borç güvencesi. R. Hop. Ne bıraktım?
Hmm, evet. İşte,
Bulursunuz.
biliyorum.
Yine de ben bir R bir diyeceğim.
Rehin.
Ne denir?
Rehin.
Rehindir, rehine bıraktık efendim.
Rehine falan olduğu zaman daha farklı oluyor olay.
Evet.
Ama işin içerisinde başka şeyler giriyor. Rehin o kadarcık bir kelime işte. Buyurun S harfine. Artık altıları beşleri daha sık göreceğiz. Mesela beşle başladık. Nasıl sormuşuz? Yağmurdan güneşten koruyan arkası binanın duvarına verilmiş çatıdır. Nokta noktanın altına girdik yağmur başlayınca.
Anladım.
Hı. Mesela kapı girişlerinde falan olur. Şöyle bir çatı ki hem gölge olsun.
Evet. Evet.
Kapının önünde duranlar sığınsın oraya.
Şurada.
Dilinizin ucunda. Yardımcı olur belki harf sayısı efendim. beşi düşürdüm dörde. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş. Hoppa.
Sundurma.
Daha saymadan zaten dediler ki yeter. Kasayı kırk dört yapalım. Madem öyle ben de hızlı şeye geçerim. Zarı gördüğüm gibi de basar döndürür. Kaç puan olduğunu belirlerim. Üçmüş. Hemen okurum. Diyor ki alkolsüz şarap. Şe. Şe. Buyurun.
Şıra.
Şıramo. Hocam hızlısınız. Benim sorabildiğimden daha hızlı cevaplıyorsunuz açıkça söyleyeyim.
Siz sormayın, ben cevaplayayım.
Dur bakalım. Öyle ben de çabuk vazgeçmem yani. Siz beni daha tam tanımadınız. Buyurun geliyor. Döndürüyorum. Şöyle bir bakıyorum ki hazırlığımı yapayım.
O.
beş puan değerinde mi? Güzel. Çok da zor değil açıkça söyleyeyim.
Bak.
Hemen okuyorum. Bir grubu başarıya taşıyan birlik beraberlik duygularının bütünü. T.
Tutku.
Tutku. beş puan için biraz basit olmaz mı tutku?
Duyguların bütünü.
Bir grubu diyor aynı zamanda. Yani kişi ferdi olarak da tutkuyla tutunabilir bir şeye ve başarıya ulaşabilir. Bu bir grubu başarıya taşıyormuş ve altını çizelim. Birlik ve beraberlik duygularının bütünüymüş. Nasıl hareket ettik biz?
Tek yürek.
Tek yürek gibi bir şey. Şunu bir dörde düşürelim. Çünkü akla birden fazla cevap gelebilir. Birlik ve beraberlik duyguları demek budur. Hop!
Takım ruhu.
Takım ruhu gayet güzel. yirmi beş yazıyor orada ama elimde topu topu dört tanecik soru kaldı ne yazık ki.
Evet.
U mudur Ü müdür? Zar belirleyecek efendim. Dön bebeğim. Sizlere üç puanlık bir soru. Dur bakalım. Uğramış mı daha önce?
Bak.
Minyon gitar. U, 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 U.
Ukulele.
Ukulele. üç puan değerinde.
En sevmediğim şey böyle yarışma biterken açılan yarışmacı.
Evet, ben baştan heyecanlandım o yüzden.
Galiba, galiba ondan dolayı oldu ne olduysa.
Hmm.
Buyurun bakalım V harfine. Dönsün dolaşsın. Hadi güzel bir puan versin. Altı mı? Çok güzel. Acaba merak ediyorum. Kulağınıza daha önce geldi mi? İlginç bir tabir.
Öyle.
İlla ki duymuşsunuzdur da hocam. Sessiz güçsüz kişinin hırpalanması, hakkının çiğnenmesi durumunda söylenen bir sözdür. Ve mesela bir tane vardır. Alavere, dalavere, hep Mehmet nöbete. Bu da onun gibi. Ha tabii biz öyleyiz ya. Ver yansın filan gibi.
Hmm.
Altıyı düşürdüm efendim beşe. Çünkü bir anda kolaylıkla cevaplanabilecek bir tabir değil.
O kadar diyorsunuz.
Hadi canım.
Ee, vur.
Vur. Haydi vurun.
Vur.
Vur. Kime vurayım?
Ee,
Vur bir.
sayın siz. <laughs> Gelmiyor.
Vur iki. Kime vurayım? Vur üç. Olmadı. Bu bir daha bir daha bir daha dur. Burası bastı.
Vur abalıya.
Vur abalıya.
Bilsin diye bekledim. <laughs>
<laughs> elli ikiye yirmi sekiz oldu ama tebrik ederim efendim.
Gelmedi.
Evet evet güzeldi.
Güzel uğraştı. Hakikaten öyle. Dediğinizde haklıymışsınız. Yani dağarcığınızdan çıkartabiliyorsunuz tabirleri. Muhtemelen gündelik hayatınızda kullandığınızı düşünmüyorum
Muhakkak.
Evet, evet.
vur abalıya tabirini. Buyurun Y harfine. Bakalım orada neler gizli. Önce zarı döndüreceğiz elbette. İki puan kazandırırım diyor ve şöyle soruluyor. Engelleyici kural. Çok basit. Y. Hop.
Yasak.
Yasaktır o. İki puan daha. otuz yaptınız kasayı. Son sorum, son cevabım. Hadi gelsin. Dönsün. Bize güzel bir soru versin. Üç mü? Fena değil. Aslına bakarsanız içerisinde bulunduğumuz duruma biraz benzer. Görelim. Beyin egzersizi yaptıran eğlencelik bulmacalar. Nedir genel adı efendim? Z. Hop.
Zeka oyunu.
Zeka oyunu otuz üç. Hanımefendi o peteğin içerisindeki otuz üç. Karşısındaki elli küsüre rağmen bana diyor ki bu iş olurmuş. Ne dersiniz?
Olur, evet.
Peki bir daha denenir mi?
Dene, yani çok mutlu olurum. Çok sevinirim.
Tamam. Çünkü sırada bekleyen çok yarışmacımız var. Gelip butonun tadına baktıktan sonra tekrar uğramak arzusunda olan, şöyle kışa doğru arzu ederseniz, vaktiniz olursa tekrar sizi burada ağırlamak istiyorum.
Olur.
Ama başlangıçtaki o çekingen halinizi bu sefer dikkate almayacağım, haberiniz olsun.
Tamamdır.
Bir alkış rica ediyorum kendisine.
Güzel günlerde otursunuz.
Çok teşekkürler. Tebrik ederim.
Hanımefendiciğim şimdi gidin. Zaten kitleniz sizi bekliyordur.
Evet, halkım beni bekliyor.
Halkınız sizi bekliyor. Biraz sizi böyle sevsinler.
Evet.
Biraz motive etsinler. Sonrasında iki Deniz karşı karşıya geleceksiniz.
Doğru, doğru.
Ben de aranızda bir dilek tutacağım.
Tamamdır.
Hak ettiği alkışı da duyabilir mi Deniz Hanım?